Motor kiraladım. Ulan bir yağmur yağdı, bir dolu yağdı. Herkese Koh Samui'den selamlar. Şimdi çıktım dışarı. Terlik arıyorum, terlik. Terlik. Vallahi üç dört gün yatacağım. Tadını çıkaracağım Koh Samui'nin. Buralarda var galiba. Gittim terlik aldım. dört yüzden iki yüze düştü. Evet, Koh Samui'deyiz şimdi. Bilmiyorum, şimdi yürüdüm böyle. Bir yerlere gideceğim. Bir iki gün otelde kaldım. Biraz deniz kenarında. Oğlum git, traktör gibi motor ya. Deniz kenarında biraz rahatladık. Şimdi de gezeceğiz.
Evet, şimdi gideceğiz, akacağız. Hadi bakalım. Küheylan'la yollardayız. Şimdi motorla geldik geldik. Çok değişik bir yere geldik bence. Göstereceğim, belki yüzeriz. Evet, bu da Guan Yun diye birinin anıtı. Şöyle turistler de var. Turla gelmişler. Hadi bakalım. Kaplanları görmeye geldim ama kapatmışlar herhalde. Mesai saatleri bitti. Burada başka görmedim kaplan parkı. Bir bu var. Evet, turumuz devam ediyor. Evet, şimdi nereye geldim? Pazara geldim, pazara. Motoru da şuraya park ettim. Sarı motor. Pazarda biraz acıktım, bir şeyler de yerim hem. Güzel de olur. Pazarı da görmüş oluruz. Haydi o zaman pazarı gezelim.
Bunlar domuz herhalde ya. Bu neymiş? Değişik bir şey ya. Vak vak. Oh, ağzımız ızgara yapıyor. Martı mı? Martı eti. Lan pazar bitti. Allah bitti çok erken. Şöyle bir yerde mola verdik. Yemek yiyeceğim şimdi. Şimdi geldik yemek yemeye. Moladayız. Ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, sahillerle ilgili konuşmak istiyorum. Mesela bir plaja gittiğiniz zaman burada herhangi bir şezlong kolay kolay göremiyorsunuz. Girişler ücretsiz. Ee, herkes istediği gibi yüzüyor. Ne bileyim, işletmelerin sadece kendine özel işte havuzlarıdır, şezlonglarıdır vesaire var. Süper güzel. İnsanlar çöp atmıyor. Ne bileyim, dikkat ediyor. Belki bu güzellik de buradan geliyor yani. Hani ölmeden önce buraya gelinip bir kere de olsa bir adada biraz vakit geçirili, geçirmesi lazım yani. Ölmeden önceki yapılacaklar listesi bu yani. Evet. Yolda giderken bir pazar gördüm. Yemek çekelim biraz.
Tereyağı koyayım mı dedi. Tereyağın rengi turuncuydu anasını satayım. <laughs> Koyma dedim. Sadece tuz koydum ama taneleri çok büyük. Az önce Tayland'ın İstiklal Marşı'na denk geldik. Herkes ayağa kalktı falan. Gidiyoruz gidiyoruz baba. Hadi bakalım. Herkese selam. Şimdi nereye geldim? Jungle Beach. Neresi beach dediğine bakmayın. Ee, manzaranın olduğu yer. Yüksek manzaralı bir yer. Gidelim bakalım. Lan ne mübarek adam ya. Asya'ya yağmur getirdim ya. Nereye gitsem yağmur yağıyor. Şu bölgede yağmur yağıyor. Şurada hiçbir şey yok. Uçak var, denizde jet ski var. Efsane yer ya.
Evet. Koh Samui'nin en güzel yeri, en güzel manzaralı yeri. Şimdi yağmur var gerçi, kapatmış ama. Efsanedir, efsane. Evet. Motor kiraladım. Ulan bir yağmur yağdı, bir dolu yağdı. <laughs> Motorun üstüne gittim gittim biraz ama. En son dolu yağmaya başladı. Dedim lan dur bari durayım bir yerde. Birkaç yerel var. Onlarla beraber al. Şu su geçirmez çantayı aldım. Denemiş de olduk, iyi oldu. Manyak bir olay ya. Herkese merhaba. Koh Samui bölümümüz ee, bitti. Şimdi ee, Surat Thani'ye, oradan da Phuket'e geçeceğim. Geçebilirsem tabii. Olursa otobüs motobüs bir şey bulabilirsem orada. Şimdi feribota gideceğim. Bir şey yiyeceğim. Feribota gideceğim. Feribottan da Phuket'e geçeceğim. Bakalım neler olacak yolda göreceğiz. Yine benim karizmatik arabaya bindik.
İnanamadım bir pembe. Bizim iller sensiz, bizim iller sensiz olamadım ki. Şimdi bilet almadık. Arkada dediler bilet burada satılıyor. Geldik. Herhalde burada da bilet satışı yok. Soracağım ama bir taklaya geldik gibi. Boşuna yürüdük bu kadar yolu. Çakallar ya. Kadın dedi burada şey yapabilirsin. Buradan alabilirsin. Şimdi bilet almaya gidiyorum. Şimdi güzel bir şey oldu. Aldım bileti, dedi hemen kalkıyor dedi. Hemen bin. Gidiyorum binmeye. Biz bineceğiz. Arabalar binecek. Vın Turizm. Süper oldu ya. Evet, şimdi Surat Thani'ne geliyorum. Feribottayım. Sonra indikten sonra da Phuket'e e, minibüs, otobüs ne varsa artık bakacağım. Phuket'e doğru gideceğim.